Seda Sayan'dan Hadise'ye çok sert sözler, şov yapacağınıza sanatınıza bakın. Harbiye Cemil Topuzlu açık hava sahnesinde sahneye yatak getirip duş alarak yaptığı performansla büyük yankı uyandıran Hadise, sosyal medyanın ve magazin dünyasının gündemine oturdu. Ünlü isimler arasında tartışma yaratan gösteri eleştirilerin odağına yerleşti. Günlerce sessiz kalan Hadise sonunda Seda Sayan'la yaptığı bir video paylaşımıyla adeta ateşe körükle gitti. Ancak bu paylaşımın ardından Seda Sayan cephesinden gelen açıklamalar deyim yerindeyse ortalığı karıştırdı. İddiaya göre Hadise'nin "Sultanımın peşindeyim" notuyla paylaştığı Seda Sayan videosu taraflar arasında önceden konuşulmamış bir paylaşım olarak gündeme bomba gibi düştü. Sessizliğini ironiyle bozmak isteyen Hadise, Seda Sayan'ın eski bir videosunu kullanarak eleştirilere mizahi bir yanıt vermek istemişti. Fakat bu paylaşım Seda Sayan'ı oldukça kızdırdı. Seda Sayan'dan çok sert açıklama. İlk olarak yakın çevresine konuşan Seda Sayan, "Ben kimsenin dansına, kıyafetine karışmam ama bu beni tartışmanın içine çekmek, haddini aşmak olur" diyerek tepki gösterdi. Ardından kamera karşısına geçen Seda Sayan yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. "Ben yıllardır bu sektördeyim. Yaptığım şovlar, sahne duruşum, adabım ortada. Kimseye akıl vermem ama sahnede yatak taşımanın, sahnede duş almanın adı sanat değildir, şovda değil. Bu kadar gündeme gelmek istiyorsanız başka yollar deneyin. Benim videomu kullanarak mesaj vermeye çalışmak hem ayıp hem de bana saygısızlıktır" dedi. "Ben senin reklam pazarın değilim." Seda Sayan'ın sözlerine daha da sert devam etti. "Seninle bir dostluğumuz yok, bir mesajlaşmamız yok. Beni ne zaman aradığında iznimle o videoyu paylaştın. Benim senin reklam pazarın değilim Hadise. Bugün senin yaptığın davranış kadın sanatçılara zarar verir. Bu işler böyle olmaz. İnsan önce kendi müziğiyle konuşur, sahnesiyle değil, yatağıyla hiç değil." Bu açıklamaların ardından magazin dünyası adeta karıştı. Hadise cephesinden henüz yeni bir açıklama gelmezken sosyal medyada hashtag Seda Sayan etiketi kısa sürede trend listesine girdi. Hadise'nin performansı sadece sosyal medyada değil, usta isimler arasında da büyük tartışmalar yarattı. Nükhet Duru ve Atilla Atasoy'un canlı yayında karşı karşıya gelmesi konunun ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Atilla Atasoy bu tarz sahneler sanat değildir derken Nükhet Duru ise sanat evrilir, bu gençleri anlamamız gerek demişti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.